Merhaba arkadaşlar, adım Ömer.
Ben de Besna.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi L G S'den üç yüz otuz puan alıp nasıl tıp kazanılır adlı videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle L G S'den üç yüz otuz nasıl aldım? Şimdi hiçbir şekilde bir temelim yoktu. Ortaokuldayken hiç, ortaokuldayken de hiç çalışmamıştım. Ee, böyle zaman ilerledi, zaten pandemiye denk gelmişti ikinci dönem. Birinci dönem konuları tek kon-, sorulacaktı ve ben hiç çalışmıyordum evde. Ve aileme dershaneye yazılmak için söylemiştim ama da ailem dershaneye yaz-, e, yazılmam için şey yapmıştı. Bu bursluluk sınavları falan vardı, girmiştim. Çok da bir şey, çok bir indirim alamamıştım. O yüzden, e, şey yapmadılar, kaydetmediler. E, kaydetmedikleri için de zaten ben çalışmayı bilmiyordum hiçbir şekilde. Ve öyle L G S'ye girip üç yüz otuz puan aldım. Sonrasında, e, dokuz onuncu sınıfta şey, e, tercih verip liseye geçtim. Tercih verdikten sonra zaten dokuzuncu sınıfı yine pandemiye denk geldiği için çok bir şey bilmiyorduk. E, öğretmenler de çok zorlamamıştı açıkçası. Çok da bir şey bilmiyorduk açıkçası. Yani onları ilerlettiğimiz zaman çok böyle son gece çalışıp yüksek notlar alan bir öğrenciydim. onuncu sınıfta da bu böyle devam etmişti ve hiçbir şey daha çok bir şey bilmiyordum. on birinci sınıfta geldi, artık sınav sistemiyle tanışmaya başladık yavaştan ve, e, dershaneye yazılmıştım. Dershaneye yazıldıktan sonra zaten sınav sistemiyle yavaş yavaş tanışıyorsunuz. Böyle ilk başlarda çok çalışmazsınız. Sonrasında çalışmaya başlarsınız. Bende de öyle olmuştu. on birinci sınıfın yazında tam anlamıyla çalışmaya başlamıştım. İşte son gece sınav, on birinci sınıfta da sınav şeylerini halletmeye çalışıyordum. Ama biraz daha birikim olması açısından biraz daha çalışıyordum açıkçası. Ee, çalıştıktan sonra zaten şey yapmıştım. on birinci sınıfın yazına geldik. on birinci sınıfın yazında da, e, tam olarak tam düzenli çalışmaya başlamıştım. Düzenli çalışmaya başladıktan sonra bu böyle devam etti zaten on ikinci sınıf so-, sonuna kadar. Ve sınav zamanı geldiği zaman zaten yaklaşık günlük dört saati buluyordum. Daha fazla olduğunu görmedim yani. Çok sayaç tutan biri değildim ama dört saati geçtiğini görmemişimdir. Ee, sonrasında zaten sınavı da öyle kazanmıştım. Böyle süreklilik çok önemli arkadaşlar. Sürekli olduğunuz zaman kazanırsınız bu sınav. Bu sınav sizden, e, çalışma ve süreklilik istiyor. Sürekliliği devam ettirdiğiniz zaman zaten bu sınavı kazanmış oluyorsunuz ve ben ilk senemde bunu yaptım. Okulla birlikteydim. Ee, okulla birlikte işte devamsızlıklarımı, kula-, gerek devamsızlıklarım olsun. Okulda çok çalışmıyordum. Okuldan sonra program yapmıştım. O programla ilgili ilerliyordum. Öyle ilerledim işte. Sonrasında da meyvelerini almaya başladım zaten. Bu videomun asıl amacı da zaten L G S'de zaten düşük aldıktan sonra ümitsizlenip ben yapamayacağım korkusuna kapılmamanız. Çünkü gerçekten yapılıyor ve şu an tıp fakültesine yerleşmeyi düşünüyorum. O yüzden tıp fakültesine yerleşmeyi o zamanlar düşünmezdim. Mesela dokuz, on, on birinci sınıfta zaten L G S'den düşük almışım ve çok bir beklentim de yoktu açıkçası. Eczacılık istiyordum ve onun sıralamasını bekliyordum. Onun sıralaması da gelmedi zaten. Ee, daha yüksek geldiği için de çevre olsun gerek aile olsun tıp istedim. O yüzden de tıp seçmeyi karar kıldım. İşte benim hikayem de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize tekrardan görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum.